Hepinize merhaba arkadaşlar. Haftalar sonra evet ben bir açıklama yapacağım. Konuşacağız öyle. BSP çok özlediğimi fark ettim. Yani YouTube'la hiç ilgilenmiyordum bu aralar. Son kaç hafta olduğunu bir hesaplayamadım ama bir aya çok az kalmış. Ben yani girmiyordum, BSP'yi de bırakmıştım ama cidden çok özlediğimi fark ettim. Bilgisayarım olduğunu bile unutmuştum resmen. Telefondan bakamıyordum. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. Bırakmış gibi oldum. Şimdi yeni bir BS karakteri yapacağım. Yeni silah falan gelmiş, onlardan alacağım. Videodayım falan diyeceğim. PUBG oynamamı istemişsiniz arkadaşlar. İsmimi söylerim. Kim istiyorsa onunla da oynarım. Videosu da gelir. Kardeşimle gelir videosu. Sizinle de video gelecektir. Bu arada Nexus'u yeni inceleyen ben. Yani Nexus artık bitiyor bu sezon ve yeni inceledim ben. Şimdi ne yapalım? Yarat. Karakter yapalım. Yani beni belki de hiç özlememişsinizdir. Çünkü o kadar da uzun değil. Bir ayda ama video gelmiyordu. Abone sayımız düştü. Bir şey olmaz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi hadi. Şarkı. <laughs> Hiç uyumlu değil yani şarkıyla videomuz. Belki değişeyim. Bir dakika değişip geleceğim şarkıyı. Evet, şarkıyı değiştim ve geldim. Şimdi Blockstar parçası seçelim ilk. Tabii ne kadar yeni yapmışlardır. Bu çok güzel ama bunun bloğun ne olduğunu bilmiyorum. Ve yeni bir sürü blok gelmiş fark ettim. <laughs> Alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum çünkü şurada da var. Alırım ama şu anda kullanamam. Kastı ya arkadaşlar. Lan cidden kastı, kötü kastı. Ben geliyorum diyeceğim. Of, ben geliyorum <laughs> arkadaşlar, bir dakika. Geliyorum dediğim anda hemen düzeldi. Gideyim bloklardan. Kaç tane yeni gelmiş bakayım. Bayağı çok gelmiş. Demek isterdim ama o kadar çok gelmemiş arkadaşlar. Hayır, bunun yerine şunu alacağım. Çünkü anlamadım. Bir dakika, bir dakika. O hangisiydi anlamadım ama yine de alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şurada bir gökkuşağı falan gördüm, ona bayıldım.
Evet, çok güzel. Tam bu sezona uygun yani. Belki bunu çoğunuz kullanmışsınızdır. <gasps> Bilmiyorum çünkü haftalar sonra ilk defadır BSP'ye girdim. Bazıları aylar sonra geliyor. Aa, bu arada arkadaşlar benim Rabia'm geri dönmüş. Rabia, bu videoyu izliyorsan sana kocaman öpücükler. Şimdi alt gövdemizi değişelim. Alt gövde. Yani bu ikisi yeni gelmişti. Ne bileyim, içime sinmedi. Ben yine normalden gideyim. Şunun ne olduğunu bir dakika çözemedim. Ne aldım ben bu? Ya arkadaşlar kasıyor. Niye böyle oluyor? Bakın her şey böyle böyle böyle. Ya Allah'ım. Ben geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Sinirden patlayacağım. Bir dakika. Bir dakika. Düzeldi. O ilk gördüğünüzü kullanmayacağım çünkü cidden sevmiyorum. İşte şunu kullanayım. Hayır. Hangisini kullansam? Şu çok tatlı gibi geliyor. Yani bununla. Şimdi ne renk yapacağım ben? Şu tonlarını kullanayım. Şöyle. Bir de mor olsun, patlatsın böyle. Güzel. Sanki moda yarışması yapıyorum. Ay. Olmadı. Siyah yapalım. Aynen, güzel oldu bence. Şimdi şu silah, savaş güçlerini falan. Ha, Instagram'ı söyleyeyim. Yani videoda neden veriyordum? Bir şey olmaz, zaten saklayacağım hiçbir şey yok. Ve şarkı bitti. <laughs> Bunu fark ettim. Evet arkadaşlar, geldim. Bir de şöyle kullanayım, ne bileyim. Aklıma ne geliyorsa yani. Silah. Bu ikisinden birini almayı düşünüyorum. Çok tatlı duruyor. Param da gidiyor bu arada. Umursamıyorum. Giderse gitsin. Hoş. Bir dakika, bu niye bu kadar büyük? Şu an cidden pişman mı oldum diye düşünüyorum. Bu ne ya? Ama tatlı.
İğneleri çok tatlı. Anlatamam. <laughs> Aynı tonda ve siyah. Bence aksi olmalıydı. <laughs> Bir dakika. Şöyle. Şimdi şunu değişelim. Siyah yapalım. Evet, güzel oldu böyle. Yani. <laughs> Geri döndüm, videodayım. Yazabilecek miyim? Benim sesim geliyor mu arkadaşlar? Sanki şarkının sesi çok fazla gibi geldi bana. Sesim nedense kısık geliyor bana. Ne bileyim, şimdi fark ettim. İnşallah videoda sesim iyi geliyordur. Ne yazacağım? Döndüm. Odayım. Geri döndüm, videodayım. Hadi. Kasma canım. Kasma bir tanem. Hadi. İşimiz bitti. Şimdi çıkalım. Evet, dediğim gibi PUBG ismimi açıklamayı koyacağım. İstek atabilirsiniz. Yani ben aslında tanımadığım hiçbirinin isteğini kabul etmiyorum. Hiçbiriyle de oynamıyorum. Ama siz yorumlara isminizi de yazarsanız çok sevinirim. Çünkü kimin isteğini kabul ediyorum diye bakacağım. Yorumlara yazarsanız kimin isteğini kabul ettim etmedim diye. İşte böyle. Bu kadar yani. <laughs> Video bu kadar bitti. Şimdi yorum yazanlar, beğenenler var mı bakalım. Bence yoktur ya. Hatta beni arkadaşlıklardan silenler de çok olur. Ne bileyim. 2 kişi beğenmiş. Ben bunu ne alaka yaptım? Kara yeni gelmişti kar o zaman. Efekt. Gerek de değil. Bir beğeni. Çok teşekkür ederim. Kim beğenmişse. Galiba kardeşim beğenmiş. <laughs> Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Evet, sildik. Başka ne yapabiliriz? Gezinebiliriz. Şarkı da bitti. Zaten kafam da şişmişti. Şarkısız videomuz daha güzel. <laughs> Güzel değil ama neyse. Şimdi her şeyi özlediğim için acaba kazı mı oynasam diye düşünüyorum.
Cidden özledim ve kristallerimin ne kadar az olduğunu fark ettim. Bu arada yeni bir blok aldım ben. Size göstermek istiyorum. Birçoğunuz almıştır zaten. Yine de ben noobluğumu ortaya <laughs> sermek istiyorum. <laughs> Kalp aldım. Bir dakika, bir dakika, bu ne? Şimdi görüyorum. Şunu şimdi görüyorum. Cidden şimdi görüyorum. Ne zaman aldım lan ben onu?